Arkadaşlar bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LED onu açacağım. Gördüğünüz gibi burada şeyimiz var tabii ki tabletimiz. Ee, arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Tab 3 Nereden aldın diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani. E, belirsiz herhalde ama ucuzdu ya bak. 700 liradan 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya. Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani. Bir, yani düzgün derken yani bundan çıktım güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasıl? ya <laughs> sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android, Android. Sonra size bir full HD 1500 plik şey var bir buçuk GB RAM'ı var. Yani şeyli var. Odaklama sistemi var. Kamera, batarya. 4450 mAh bataryalı var. Oha yani. Tüş. Ama ne kıyım ya. Gülme <laughs> <laughs> tuttu beni güzel. <laughs> i̇şte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası. Güvenciyle ayrımcılık. 16 gigabaytlık benim sürümüm. Samsung. <laughs> e, ee, güvenemiyorum. Keşke iPlus'ın daha iyiydi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamının itfa Teknik özelliklere uygun da diyor bu arkadaşlar. Görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Ee, satılacağı ülke Türkiye en sonunda amına koyayım. Fransa yok zaten. Fransa'nın amına koyayım. Ee, daha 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 amına koyayım. Bitti içine bakıyoruz. İçinde belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Boh da çıkabilir yani güvenmiyorum da. E tabi ki ka, arkadaşlar dur açam. elimle açam. Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Anamı gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım. Amını seken ya. Amını yani. Sülalesine saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz hadi. Hadi hadi. Oo. Aa. Amını şey çıkmadı. Yarağına sokun. Bu nasıl bir iş? Hıyarına bakalım bir de. Oha. Oh, Çürük bir ama neyse boşun. Uçuyor Aksaklarına bak. çıktı. Bilmiyordum böyle olacağım. Bir şey söyleyeyim. Vokuma gitti. Vokuma. Onun Alpon. Ah. Abet mini alsaydım da. Abet mini alsaydım ondan daha iyi. Bakın bakın. Bu tane adaptör o cat adaptör de yok ama nasıl Burada. Evet. Kullandı bu hadi 500 TL bu. Anasını bakıyorsun sikem ya bunu e bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. Bu ne işkence? Tart tarafsız tart tarafsız. Garip moruz çocuğu. Pezevenk. Anasını ya yani. Allah. Şükür gücüm olsun çocuklar. Bacınızı sıkayım Aman Amına koyun. Şükür Aman Amına